Yine biz. Uzun zamandır yoktuk piyasalarda. Çekilmiştik buralardan. Hayatım kalk dedim, gidiyoruz. <laughs> 9 günlük tatil tabii ki harcamak istemedik. Bir yurt dışı yapalım dedik. Şu anda Kotor'a uçuşumuz var. Hatta millet girmeye başladı. Kalabalığa girmeyelim diye bekliyoruz. Neyse o zaman seyahatimiz başlasın. Uçuşumuz yaklaşık 50 dakika sürecek. Belki de daha kısa sürer.
1 saat 45 dakika ama saat farkı var. Orası 1 saat geride olduğu için 45 dakika yazıyor.
Evet, bilgi için teşekkürler. O zaman seyahatimiz başlasın.
Neyse işte öyle bir şey.
Hadi bakalım. Hummalı bir araç kiralama çalışmalarından daha merhaba. Şu anda aracımızı kiralayacağız. Her ne kadar küçük bir ülke gerek yok desek de aslında gerek varmış. Giden arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan onu öğrenmiş bulunduk.
Okey.
Arkadaşlar havalimanından çıkar çıkmaz gördüğünüz gibi bir tabela bulduk taksi fiyatlarına dair. Gördüğünüz gibi Podgorica'ya gideceğiz biz. Biz Podgorica'ya mı gidecektik ya? Hayır hayır, biz otelin bulunduğu noktayı tam bilmiyorum ama fiyatlar bu şekilde. Arkadaşlar şimdi kiraladığımız araca doğru ilerleyeceğiz. Araç bilgilerini Gökhan paylaşacak birazdan sizinle. Dikkatimi çeken bir şey söylemek istiyorum. Uçağın yarısı Türktü neredeyse. Şöyle bir söylenti var. Kotor'un, daha doğrusu Karadağ'ın komple Avrupa Birliği'ne gireceğine dair önümüzdeki sene. Dolayısıyla vize ücreti ödemek istemeyen arkadaşlarımız, insanlarımız buraya akın ediyor gibi geldi bana. Ne kadar pahalı olursa olsun bayağı bir Türk var burada anlayacağınız.
Ne yiyeceğim?
Ekmek.
Ekmek.
Budva'ya gidiyoruz arkadaşlar. Havalimanından çıktık. Budva'ya giderken bu şekilde bir tünelden geçtik. Tünel için bir geçiş ücretimiz var. Gişelerde 2.07 euro verdik. KDV 0.43'te KDV'si var. Toplamda 2.07 euro verdik dediğim gibi. Girişte size bu şekilde bir ayak bastı parası alıyorlar, bilginiz olsun. Herkese güzel sıcacık bir Kotor sabahından sevgiler arkadaşlar. Bugün size kaldığımız otelden biraz bahsedeceğim. Buraya geldiğinizde en azından ufak bir fikir olmuş olur size de. Bizim odamız Superior King olarak geçiyordu. Burada hava çok güzel arkadaşlar. 25-26 derece gösteriyor şu anda. Tam olarak sezon açıldı diyemeyiz ama biraz soğuk olabiliyor ama gün içinde tişörtle dolanabiliyorsunuz. Gayet sıcak şu anda. Zaten birazdan da Gökhan'ın çektiği manzarayı, drone görüntülerini sizle paylaşırız. Buraya geldiğinizde sevgili izleyenlerimiz günlük 1 euro kişi başı turist ücreti adı altında bir ödeme yapıyorsunuz.
Ne kadar kalacaksanız kalacağınız miktar kadar bir ödeme yapmanız gerekiyor. Bu ödemeyi kaldığınız otelde karşılayabiliyor. Sadece baştan bir konuşmanızda fayda var. Bizim otelimiz karşıladı bunu. Biz 2 gün burada konakladık. Kotor, Budva ve Perast'ı gezebilmek için bana sorarsanız dolu dolu 2 gün yeterli olur diye düşünüyorum. Ama siz eğer otelde kalmayacaksanız, ev vesaire o tarz bir şey tuttuysanız şehir merkezlerinde bu ödemeyi pasaportunuzla birlikte yapabileceğiniz çeşitli bölgeler, acenteler mevcut. Old Kotor'un içinde de ödeme noktası vardı. Bizim gibi birçok Türk sıraya girmiş ödemesini yapıyordu. Biz gece geç saatte yerleşmek zorunda kaldığımız için biraz dağınık. Kusura bakmayın öncelikle. Ertesi gün hemen çekmeye çalışıyorum. Burada bir gömme dolabımız var. Kıyafetlerinizi koyabileceğiniz askılıkları da mevcut. Onun dışında altında mini bir buzdolabımız var. Biz kullanmadık ama dışarıdan yemeğinizi getirip buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Yatak başı gayet şıktı. O da zaten avantgard bir oda. Ben daha aslında butik bir oda istemiştim ama manzarasını görünce çok beğendik buranın. Burada yatağı çok rahat diyebilirim. Bazı yataklar çok rahatsız olur ya. Bu otelin yatağını açıkçası beğendim. Temizliği de çok güzeldi. Banyosunda da sabun ve şampuanı mevcut ama diş macunu, diş fırçası yok. Bilginiz olsun. Ben o konuda hata etmişim sadece fırça getirerek. Kliması var. Büyük bir boy aynası, kliması ve makyaj için dresuarı var. Ücretsiz Wi-Fi servisi var. Bu şekilde standart bir oda aslında. Yine de buradan az da olsa manzarayı görebiliyorsunuz. Sevgili izleyenlerimiz, inanılmaz güzel bir hava var. Güneş gözlüklerimi taktım çünkü güneşten gözlerim kamaşıyor. Gördüğünüz gibi otelimizin balkonu burası. Manzaranız olmasa da, odanız arka odalardan olsa da buraya çıkıp böyle terasta denizin keyfini çıkarabiliyorsunuz. Bugün de hava ayrı bir güzel, biraz esiyor ama dediğim gibi yanınıza mutlaka bu mevsimlerde kalın böyle bir hırka gibi bir şey almanızı tavsiye ederim. O zaman sizi muhteşem manzarasıyla baş başa bırakıyorum.
Çok utanıyorum. İki sepet ekmek nedir ya?
Yani arkadaşlar klasiğimiz. Ekmek bitti. Yani bu bir bence şey oldu ya, viral oldu ya. Her ülkede ekmek isteyeceğiz gibi duruyor. <laughs> <coughs> Evet, şimdi kızı yakalamayı planlıyor. Şu anda gözüyle kesiyor. Göz göze geldiği ilk anda ekmek isteyecek. Avını sakince yaklaşıyor. Keskin gözlerle. <laughs>
Bakma.
Ana kız gitti ya. Ceylan tehlikeyi algıladı. Bak bak. Ben o sırada size biraz manzarayı çekeyim. Evet, kadersiz kızcağızımız birazdan masamıza gelecek. <laughs> İyi, bu seferki tuhaf tuhaf gözlerle bakmadı. Japonya'daki abi dehşete düşmüştü, hatırlıyor musun? Ne? Ekmek mi? <laughs> Perast kıyılarında gezerken bir tane abi bizi durdurdu. Dedi ki tekne turu ister misiniz falan dedi. Böyle Türkçe konuştu. Ben de dedim ki hayırdır ne oluyor dedim. Adam çünkü şey yani buranın yerlisi. Burada o kadar çok Türk var ki Türkçeyi çat pat öğrenmişler. Anlayacağınız buraya geldiğinizde ne söylediğinize ne yaptığınıza biraz dikkat etseniz iyi olur arkadaşlar. Neyse sadede geliyorum. Şu an için tura başladık. Bu size ilk story'de çekmiş olduğum adacık vardı ya zoomladığım. Oraya geliyoruz şu anda. Burada bir kilise var. Yani kilise olduğunu düşündüğüm bir yapı. Gelince detaylı inceleyeceğiz zaten. Gökhan'cığım biz bu tura, yani kısa tura ne kadar ücret ödedik ve kaç dakika gezeceğiz?
Kişi başı 5 euro. Kişi başı 5 euro. Ya geleceğimiz yer burası. Şu tarihi kiliseydi. Yo bakmıştım ona da.
Hı hı.
Neydi o, dur bakalım. Ne kilise?
5 euro ne kadar sürecek aşağı yukarı gezintimiz?
Buraya geleceğiz sadece ya 5 euroya.
5 euroluk bu kadar diyorsun.
Aynen.
Görmüş olduğunuz kilise arkadaşlar. Gezelim bakalım. <clears throat> 5 euro deyip geçmeyin. Küçümsenecek bir tur değil aslında. O deniz havasını almanız, şöyle bir denizin üstünde gezmeniz bayağı güzel oluyor. Arkadaşlar 6 euromuz olmadığı için kilisenin içine giremedik. Ben diyorum şurada bir kase var, içi para dolu. Şuradan alalım diyorum sana ya. Çaktırmadan sen halledersin.
İyi o zaman bir daha şey yaparız. Kıyıya geçer para çeker gelir bakarız tekrar kilisenin içine, olur mu? Yani oldu mu şimdi bu kotorlular?
Tekneyi kaçırıyoruz, haberin yok.
Geri mi dönüyorlar? Vay be. Bizi almak için dönüyorlar ha?
Ekstradan bir 5 euro.
<laughs> Valla bizimkiler paracı sanıyordum. Adamlar mabetlerine giriş parayla ya.
Şarkı söyleyecekler zannettim.
Valla açtım kamerayı ama sustu.
Abi bak, retired yani emekli bu işte.
Değil mi?
Abi bak, emekli bu. Bunlar emekli. Vay.
Eyvah. Çok derin konu.
Konuşmak istemiyorum.
Derin konular. Girmeyelim oralara. Bugün mis gibi bir hava var. 25 derece gösteriyor. Henüz denize girmelik bir hava yok ama tişörtle gezebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burada turist vergisi adı altında kişi başı 1 euroluk bir ücret ödüyorsunuz. Bunu ödemediğiniz takdirde uçağa binerken, yani havalimanında ülkeden çıkış yaparken problem yapabiliyorlarmış. Bundan da bilginiz olsun. Kişi başı 1 euro olarak turist vergisi ödemek mümkün. Çok güzel. Çok güzel.